Evet, cümleten selamünaleyküm. Keçilerim için video çekememiştim. Burasını yeni yaptım arkadaşlar. Burası sol taraf, otları koydum. Sağ tarafa da keçilere, ulaklara, koyunlara bir yer yaptım. Şöyle. Bunları dışarı salmıyorum artık. Ormandan dal kesiyorum. Gelip buraya böyle asıyorum. Hayvanlar buradan dalları yiyorlar. 3 ulağım var, 2 de kuzum var. Keçilerim 18 taneydi. 12 tanesi öldü biliyorsunuz. Kalanlar bunlar. Bu iki babaları Alman ırkı Merili olan şap bunların. Melez, Tahirova Merili olan şap melezi. Çok güzel ayaklı hayvanlar. Çok iyi olacaklar büyüdüklerinde. Bunları değerli takipçilerimden Rufiye abla hediye etti. Gittik beraber beğendik, aldık. Parasını o verdi. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Daha önceki videolarımda zaten bahsetmiştim. Şu an bunları dediğim gibi salmıyorum dışarı. Böyle güzel ağaçları, dalları kesiyorum. Günde 2 sefer değiştiriyorum. Güzel, bunlar burada idare ediyor. Suları var, yemleri var. Sularını da daha yeni tazeledim. Bunlar şimdilik burada. Bahçenin duvarlarını güzel onarana kadar bunlar burada idare edecek artık. Durum böyle arkadaşlar. Keçiler için çoktandır video çekmemiştim. Merak eden arkadaşlar var ne oldu diye. Bu da onlara istinaden olsun. Güzel, ferah, büyük bir yer. Ufak bir yer değil. Daha önceki yerleri burasıydı. Ufaktı. Burasını şimdi yıkacağım. Burasını açacağım. Hayvanlar akşam burada yatıyor. Kapatmıyorum ahırı. Akşamlara yaylımdan geldiklerinde bu bahçe yaklaşık 1-1,5 dönüm arası. Güzel burada yayılıyorlar. Burada gelip akşamları serin serin dışarıda yatıyorlar. Ancak yağmur falan yağarsa o zaman ahırı açıyorum akşamları. İçeri girsinler diye. Başka zaman dışarıda burada Serinde yatıyorlar akşamları. Sularını doldurdum. Şurada bir mavi fıçı var, su dolu. Şurada eski bir buzdolabım vardı. Bozuktu, onu suluk yaptım. Bunu da günlük taze kuyudan buradan güzel taze su basıyorum. Su şu an buz gibi. Harika bir su. Ahırımın kapısını kapattım, hayvanlar içeri girmesin diye. Burası dediğim gibi ilk yaptığım yer. İlk yaptığım yer burası. Hayvanlar burada kalıyordu, küçük başlar. Burası işini bozacağım. Ahırın önünde yer açılsın. Ahırın önünden şu kuyuya kadar, su içtikleri yere kadar buraya güzel bir kamelya tarzı, böyle çardak tarzı geleceğim. Hem güzel ağaç ne kadar gölge yapsa da güneş döndüğünde gölgesi gidiyor. O yüzden üstü kapalı olursa en azından su da ısınmaz. Sularını geliyorlar, içiyorlar. İçtikten sonra dediğim gibi ister bu tarafa bahçeye, isterse şurayı genelde yukarıda yatıyorlar. Otların önünde yatıyorlar. Durum böyle. Şunu indireceğim. Havalar çok sıcak. Zor geliyor. Biraz ısınmasını bekliyorum havaların. Ondan sonra bunu buradan bozacağım. Dediğim gibi güzel ahırın genişliğinde şu kuyunun hizasına kadar bir indirme yapacağım buraya. Çardak yapacağım. Hayvanlar rahatlıkla buradan bahçeye çıkacaklar. Bahçeden gelecekler, sularını içecekler. En azından dışarı salana kadar burada huzursuzluk çıkarmadan, fazla bağırmadan vakit geçirip bekleyecekler. Dıştan görünüşü de bu. Ön taraf komple açık. Havalar sıcak. Havalandırma çok önemli. Yaklaşık 7 metre kadar uzak uzunluğunda, işte 2-2,5 metre genişliğinde bir yer. Hani 25 metrekare falan, yani hayvan başına 5 metrekare düşüyor. Öyle bir yer yaptım onlara. Yağmura karşı üstlerini de örttüm. Orada serin serin duruyorlar. Bakın buradaki meyve ağaçlarını falan hepsini budadılar. İleri doğru bir tane bırakmadı keçiler. Keçiler zararlı hayvan. Şimdi buraya amcam, komşum biber falan ekti. Domates, biber bilmem ne. Şimdi bu hayvanları salarsam bir şekilde bu telin üstünden keçiler atlıyor arkadaşlar. Keçiler çok acayip bir hayvan. Enerjik bir hayvan.
Atlayıp bahçeye zarar vermesinler diye. Şimdilik onları böyle kapalı ortamda tutuyorum. Şurasını yıkayayım. Şu incirleri buradan temizledikten sonra şu kapının buradan yukarı doğru bir tekrar bir şey yapacağım. Havlu yapacağım. Kapatacağım. Ondan sonra keçileri de bir daha kapatmayacağım. Keçiler de gündüz buralarda dışarıda dolaşsınlar. Biraz şuralarını yükselteceğim. Atlamasınlar diye. Şu araları kapatmam lazım. Aradan geçmesinler. Bir daha onlar da özgür bir şekilde daha rahat olacak. Kuzuların zararı yok ama keçilerle beraber olduğu için mecbur onları da kapatıyorum. Bu hayvanların hiç zararı yok yoksa. Ufak tefek otlar çıkmaya başladı. Bir yağmur yağsa buraları çim olacak. Ondan sonra kuzularım da rahat bir şekilde dışarıda gezecekler. Durum böyle arkadaşlar. Bu kısa videomda keçilerimi, kuzularımı merak edenler olsun. Bu şekilde idare ediyoruz. Şu ağır benim. Hayvanlar burada yatıyor. Şu yukarıdaki ağır da benim. Ona da kısmetse hayvanlar yavrulayıp süt vermeye başladıklarında ev orası daha yakın. Orada elektrik de var. Sağmal hayvanları oraya alacağım kışın. Yazın tekrar yaylımda tabii ki. İçeride hayvan tutmam yazın. Hayvanlar dışarıda daha rahat, daha stressiz, daha iyi gelişiyorlar. Yani sonuçta içeri kapatmanın bir anlamı yok. Durum böyle. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.